Cansu koş.
Eyvah.
Oo, aa, hamsi de tazeymiş, gözleri canlı canlı.
Harbiden çıktı.
Kilosunu kaç aldın?
altmış lira.
Ne? Samsun.
Biz biz balığa balığa para vermiyoruz. Sadece hamsiye para veriyoruz. <laughs> Eşim, hayır eşim balığa gittiği için balığa para vermiyoruz.
Hamsi balıktan sayılmıyor mu? Peki Karadeniz'deyiz. Yani burada peki ne, niye? Hadi İstanbul'a gidip mazot biniyor, kamyon biniyor diyorlar da. Denize ağzımın dibinde yürüsem denize gireceğim. Burada niye altmış lira?
Onu bana sorma Kadir.
Hamsi Bey neden bu kadar pahalısınız acaba? Hani sanki yem atıyoruz da besliyormuşuz gibi. Bu zaten kendi yeniyor. Çiğ çiğ yer misiniz bunu?
Kaç para vereceksin?
Para olmuş hepsini. Hemen bir para soruyorlar. Bir şey diyeceğim, vallahi tazecik.
Taze ama baksanıza.
Bakar mısın gözlerine?
Evet, artık kitabımıza geçelim. Cansu Hanım, hamsiyi ayıklarken nasıl ayıklıyorsunuz?
Kafasını koparıyoruz, içini çıkarıyoruz.
Kılçığını?
Almıyorum.
Almıyorsunuz. Peki hamsili pilav yaparken kılçıklı kullanır mısınız?
Hayır.
Kadir, biz bu hamsiyi niye ayıklıyoruz?
Evet.
Etap için.
Evet, fakat bu etabın olayı sadece ayıklamak değil.
Hayda. Ne yapacağız?
Cansu Hanım, bu hamsileri güzelce ayıkladıktan sonra bunlardan hamsili pilav yapacaksınız. Yani hamsileri ona göre ayıklayacaksınız.
He, işi daha da çok zorlaştıracaksınız.
Size beş dakika veriyoruz. beş dakika içinde ne kadar pilavlık hamsi yapabiliyorsanız ayıklayacaksınız.
beş dakika süre içinde en fazla hamsiyi ayıklayan, pilavlık hamsiyi ayıklayan, bir de üstüne lezzetli pilavı pişiren etabın birincisi oluyor. İki fazla puan alıyorsun. Anladığım kadarıyla beş dakikanın içinde sadece hamsi ayıklıyorsun. Pilav için süre vermiyoruz. Pilavı öğle arasında yapacaksın. Yemek malzemeleri hazırlanırken. Kayıda girdiğimizde pilav önümüze gelmiş olacak ve pilavın tadına bakacağız. Cuma günü en iyi pilavı yapan, en çok hamsiyi ayıklayan birinci olacak. Pişirme kabı sana ait, biz vermiyoruz sana kabı. beş tane hamsiyle de pilav yapan olacaktır. Eminim on tane hamsiyle de. Tabii ki hamsisi bol olan biraz daha iyi olur.
Hamsili pilavın pilavında ne kullanırsınız?
Hiç yapmadım, bilmiyorum.
Aa, ben karışmam.
Cansu üç, iki, bir haydi buyur. Çok bakma, Karadenizlisin sen.
Süre başladı.
Haydi bacım. Aa, bak hızlan Cansu, hızlan. Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Kör müydü gözlerin? Oh oh Azize. Onu gece mi aldın? Onu gece mi aldın? Onu gece mi aldın? Onu gece mi aldın? Cansu Hanım haydi. Kalkan balığına bakın usta keseri gibi. Kalkan balığına bakın usta keseri gibi. Arkası kamburlaştı. Oh oh Azize, eşek semeri gibi, eşek semeri gibi, eşek semeri gibi.
Olmadı. Bırakabiliyor.
Haydi bacım bak gazı da verdik, coşkuyu da verdik. Haydi Karadeniz kızı. Konfeksiyon parçası ayıklar gibi onu üç güne ararsan biz hamsili pilavda iki tane anca yiyelim.
Temizleyemedim ki.
Önce...
Bırakabiliyor muyum? Ziyan olmasın, yazık günah, altmış liraymış.
Nasıl bırakabiliyorum?
Niye bırakacaksınız?
E, kılçığını çıkartamadım ki. Normalde ben bunu temizlerken hep kılçığı elimde kalır.
Az önce etabımı bırakmak istiyorum dedi.
Bırakayım mı dedi.
Kaç puan var?
İki puan var. Büyük finale geldiğinde yarışmacılar on puanda, sen de on puandasın.
Anladım.
İki fazla puan bundan aldın, on iki çat birinci sensin.
Yapamayacağım.
Pastacılık yapacaksın sen bu yirmi bin lirayla. Krem şanti yapacaksın.
Hadi bir tane bile çıkaramadım. Ne yapayım?
Aa, Sen pandispanyonun yumurtasını kırmak istemiyor musun? Oğlunun okulunda sınıfa büyük doğum günü pastasını pastacı annem yaptı getirdi demesin mi çocuk? O şekilsiz şeker hamurlarıyla insana benzemeyen bir sürü heykel yapmak istemiyor musun? Püf nokta sormasın bu komşuların. Cansu'nun pastası çok güzel oluyor. Bu hafta sipariş...
Yok, ben bunu yapamayacağım, kusura bakmayın. <laughs> Pes ediyorum.
Aa, ben şok.
Neyini yapamıyorsunuz?
Kılçığını çıkaramıyorum.
Kadir, bir taktiği var mı bunun?
Var mı? Var. Tamam, ben de öyle çıkartıyorum.
Tamam, neyin ayıklayamadın? Şöyle bak.
Kılçığını.
Al, eline bastırdın içine. Aha, parmağınla da sıyırdın bacım. Bunları birleştirirsin zaten pilavda birbirine. Aa, aa, sen bak.
Tamam yeter, gösterin artık.
Tamam bak, ilk seferde böyle vazgeçersen daha bizim yemeğimiz var.
Yardım et.
Bak parmağınla üstünde bak, şunun üstüne bas, balığı ez ki yukarı çıksın.
Hmm.
Kılçığı ayıkladığında direkt bak. Ya sanki kırk yıllık Samsunluyum ya, hadi ya. Derole den derole derole den derole derole den derole derole den derole. Tabancamın sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım başka yer, seveceğim başka yer. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Derole, den derole, derole, den derole, derole, den derole, derole, den derole. Haydi Cansu. Bak sen hırsa gel diye sabahın kaçında senin için horon tepiyorum burada.
Bakın ne güzel çıkıyor işte. Hatta en güzeli bu oldu.
Kadir irilerini bul.
Dakika ne kadar gitti?
Bir buçuk dakikası daha var.
Bak baş parmağınla ez. Başını ez, önden ez. Heh, bas. Bir de güzel bir pilav patlattım mı ardından senden iyisi yok. Bak ilerleyen günlerde pişman olursun. Keşke hırslansaydım yapsaydım dersin. Şimdi sen bir programa şu an heyecanlısın diye bir adapte olamadın. Hadi bük başını. Evet kopar o parmağı ilerlettik. Şu an zor tutuyorum kendimi ayıklamamak için. Kilosu altmış lira. Hadi Cansu. Bak eşin dedi ki akşama bana güzel bir hamsili pilav yaparsan sana pastacı dükkanı açacağım dedi. O adama nasıl bir hamsili pilav yaparsın sen?
İnanmadığım için yapma.
Adama mı inanmıyorsun?
Hmm.
Niye inanmıyorsun? Kız insan kocasına inanmaz mı?
İnansaydım şu an burada değil orada olurdum.
<laughs> Ama adam açmam dememiş. Maddi olarak şu an bu imkanı sağlayamam, sağlayamam demiş sana yani. Adamın parası olsaydı sana açmaz mıydı?
On, sekiz, altı, üç,
dokuz, yedi, beş, iki, bir, sıfır, üç, beş, ola bitir.
iki, dört, bir, sıfır. Süre bitti.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Şunların ikisi bir. On iki.
Artık neyde yaparsan yap, orası da sana kalmış.
Bir, bir tane yapmam yeterli.
Pilavının da malzemelerini komşudan öğren. Bizim ekibimizden iste, onlar da versinler.
Tamam.
Kayıt arasında pilavını yap. Arkadaşlar şimdi malzemelerimiz hazırlansın. Cansu'yla biz gidelim hazırlanalım. Kendisi pilavını pişirsin. Birazdan kayda girdiğimizde hamsi pilav önümüzde, malzemeler önümüzde. Yarışmacımızla birlikte yemek yapmaya başlayacağız.
Ben de tadacağım.
Ha sen de yiyeceksin.
Yiyeceğim tabii.
Sonradan gurmemiz de yiyecekmiş arkadaşlar. Hadi bakalım geç. Yalnız keşke sade ben yeseydim. Çünkü beyefendi biraz zor beğeniyor biliyor musun? Yandın. Geç geç.
Adam Vedat Milor gibi maşallah, yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.